Selamünaleyküm. Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize hayırlı akşamlar. Allah sağlık sıhhat versin. Eylül'e kadar otomobil almayın. Neden mi? Biraz sonra videonun içinde size anlatacağım. İkinci konumuz otogalericiler sitesine gittim. Çok güzel hoş sohbetler yaptık ve çıkardığımız sonuç şu. Bazı otomobillerin fiyatları düşmesi gerekir. Piyasa çok şişti. Otomobil fiyatları çok yüksek. Bundan dolayı ikinci el piyasasında daralma olacak. Satışlar olmayacaktır. Yoksa bu gidişle galericilik mesleği bitecektir. Hangi otomobillerin fiyatları düşmesi gerekir? Hangi fiyatlar çok şişti? Bunları da yine videonun içinde size anlatacağım. Çünkü otomobil alırken ikinci el piyasasında bunlara çok dikkat etmek gerekir. Yoksa ilerleyen zamanlarda bu otomobilleri satarken siz de zarar etmiş olursunuz. Şimdi hep birlikte ikinci el piyasasında neler oluyor? Eylül'e kadar neden otomobil almamalıyız? Hep birlikte izleyelim. Sizden tek istirhamım kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. İyi seyirler. İlk konumuzdan başlayalım. Otomobil almayı erteleyelim. Eylül'e kadar otomobil almayalım. Neden? Bu Ekim'e kadar da uzayabilir arkadaşlar. Şimdi otomobillerin satılması için ilk önce kredilerin düşük olması, taksit sayılarında fazla olması gerekir ki insanlar aldıkları otomobili ödeyebilsin. Burada en büyük kriterlerden bir tanesi şu anda kredinin olmaması, kredi taksit sayılarının az olması ve kredi faiz oranlarının yüksek olması. Geçen ayki satış rekorlarına baktığımızda otomobillerin fiyatları kampanyalı olarak iki yüz elli üç yüz bin T L hem düşmüş hem de iki yüz üç yüz bin T L'ye kadar otomobil firmaları sıfır faizle kredi vermişlerdi. Geçen ay yüzde elli ikilerde olan kredi bazı bankalarda bu ay yüzde kırklara kadar düştü. Bu da doların otuz ikiden otuz üç T L'lere kadar çıkmasına sebep olmuştu. Fakat kredi muslukları tekrardan kapanarak faiz oranları tekrardan yükselmiş oldu. Yani sıkı para politikası devam ediyor. Bu Eylül, Ekim'e kadar devam edecek gibi gözüküyor. Ne zaman otomobil almalıyız? Faizlerin düşeceği zaman otomobil almalıyız. Bu zaten insanların bilinç altında oluşacak ve kredilerdeki faiz oranları düştüğünde, atıyorum yüzde elli ikilerden yüzde kırka düştüğünde faize yatırım yapan yatırımcı artık daha fazla düşüş yaşayacağım diyerek ya emlak ya da altın, döviz, otomobile yatırım yapacaklardır. Biz bu zaman geldiğinde bunu beklediğimiz tarih Eylül ya da Ekim, yani faizlerin kademeli olarak düşmesi gereken tarih bu arkadaşlar. Burada dövizdeki yükseliş otomobil fiyatlarını çok etkilemeyecektir.
Ama faizlerin düşmesiyle birlikte yatırımcı faizden çıkarak otomobile talep oluşturacaktır. Biz de bu tarihe kadar otomobil ihtiyacımız yoksa bence otomobil almamalıyız. Şu an piyasada şişik fiyatlar var. Bunu da zaten ikinci konumuzda size anlatmış olacağım. Neden fiyatlar şişti? Neden otomobiller satılmıyor? İkinci el piyasası neden durgun? Bunu yine siz de anlattıklarımı dinledikten sonra görmüş olacaksınız. Yani benim nacizane fikrim, aldığımız bilgiler, duyduğumuz duyumlara göre Eylül, Ekim gibi faizlerin bir miktar düşeceğini kademeli olarak, doların kontrollü olarak bir miktar yukarıya çıkacağından bahsediliyor. İşte o zaman geldiğinde biz otomobil almalıyız. Arkadaşlar, otomobil almakta acele etmeliyiz diye size yayınlarımızda bildirmiş olacağız. Şu anki durumda görünen o ki otomobil almak için erken beklemek gerekir diye düşünüyorum. Şimdi gelelim ikinci konuya. İkinci konumuzda galericiler sitesine gittik. Galerici arkadaşlarla sohbet ettik. Gerçekten hoş sohbetler oldu. Otomobiller satılmıyor. Çarşamba günü olmasına rağmen satışların olması gerekir. Fakat noterlere gittik, ekspertiz firmalarına gittik. Az da olsa bir satış var ama bin tane galericinin olduğu bir sitede üç beş tane satışın olması gerçekten çok değil, çok çok az anlamına geliyor. Şimdi otomobiller neden satılmıyor? Neden fiyatlar şişik? Hangi otomobillerin fiyatları şişik? Bakın arkadaşlar, size anlatayım. iki bin on iki model bir araçla iki bin yirmi model aracın fiyatı aynı seviyeye geldi. Biz ne diyorduk? beş yüz bin T L'nin altında bir otomobil alacaksanız arkadaşlar alın. Bakın e, bu fiyatlara bu otomobilleri bulamazsınız diyorduk. Bence şu anda yedi yüz bin T L'nin altında otomobil alacaksanız bir bilene danışın arkadaşlar. Gidip üstün körü otomobil almayın. Çünkü iki bin on iki model araçla iki bin yirmi model aracın fiyatı aynı seviyeye geldi. Otomatik model bir aracın iki bin on, iki bin on iki, iki bin on üç model bir aracın şu anki fiyatı iki bin yirmi bir yirmi iki model araçla aynı seviyede gözüküyor. Takipçilerimin bana gönderdiği ilanları takip ettiğimde ve galerici esnaflarının bana anlattıklarını dinlediğimde bunu kanıtlamış oluyor. Galericiler takasla çok otomobil satıyordu. Şu anda takasla dahi diyor otomobil satamıyoruz. Neden satamıyorsunuz diyorum. Dediler iki bin on dört model bir Fluence ya da iki bin on iki bir Fluence şu anda yedi yüz bin T L civarında ikinci el piyasasında binici size getirdiğinde istiyor. Çünkü sarı sayfalarda bu fiyatlardan satılıyor. Benim elimdeki iki bin on sekiz ya da iki bin on altı Megane aynı fiyattan satılıyor. Şimdi ben iki bin on iki iki bin on dört model Fluence'ı alacağım, hiç para almadan bu Megane'ı vermek zorunda kalacağım. Mantıklı mı diyor? Mantıksız. Yani siz de ilanları takip ettiğinizde göreceksiniz. Düşük modelli araçların fiyatlarıyla yüksek modelli araçların fiyatları aynı seviyeye geldi. Bu piyasayı şişiren önceden esnaftı ama şu anda sarı sayfalar buna öncülük ediyor. Herkes benim aracım daha temiz deyip ikinci el piyasasında altı yüz yedi yüz bin T L'lik otomobillere daha çok talep olduğu için bu araçların fiyatlarını şişiriyorlar. Benim anlam veremediğim bir şey dünyanın hiçbir yerinde yok. Bir arabanın modeli eskidikçe fiyatı yukarı çıkıyor. Hangi ülkede var, nerede var ben anlamış değilim. Sizin aracınız iki bin on iki model, bu araca altı yüz bin T L fiyat istiyorsunuz. Poloların fiyatlarına bakın arkadaşlar. Yani ben, e, bunları söylediğimde, e, ezbere konuşmuyorum. Polo'nun fiyatına bakın. E, burada Fluence'ın fiyatına bakın. Passat'ların fiyatına bakın. Düşük modelli araçlar hemen hemen de iki bin on sekiz iki bin yirmi model yeni model araçların fiyatlarıyla aynı yazılıyor. Bu da mantık dışı. Şu anda galerici esnafın otomobil satması imkansız. Çok düşük rakamlı otomobil yazması gerekir. Bunu da satabilmesi için düşük fiyattan otomobil alması gerekiyor. Sarı sayfalara herkes baktığı için sarı sayfaları baz alıyor. Aracın modelini, markasını, değişenini, boyasını, kilometresini hiç baz almıyor ve bu araçlar bu şekilde fiyatlandırılmış oluyor. Bu da ikinci el piyasasında yedi yüz bin T L'lik araçların fiyatlarının şişmesine sebep oluyor. Benim şu anki piyasada gördüğüm, galerici arkadaşlarla yaptığımız sohbetlerde gördüğüm bu. Bu gidişle Eylül-Ekim aylarında kredi faizleri düşmezse ileride çok büyük tehlikeler olacak. Galericiliğin bitmesinden daha ziyade filo firmalarının ve kiralama firmalarının birçoğunun artık meslekten tamamen çekilmesine sebep olacaktır. Finanslarını karşılamak için otomobil satan filo firmaları şu anda yerine aldıkları otomobilleri aynı fiyattan alamıyorlar. Bakın iki bin yirmi iki model Taliant'tan bahsedeyim size. Bugün ilanları incelediğimde aracın altı yüz elli bin, altı yüz altmış bin T L'lerden satıldığını, otomatik ve hatasız olanlarının satıldığını görüyoruz. Bir Fluence'ın iki bin on iki iki bin on dört modeline bu fiyatı istendiğinde Taliant arka camları manuel olsa bile iki bin yirmi iki model iki bin on iki iki bin on dört modelle aynı fiyata satıldığını görüyorsunuz. Bu da filo firmalarıyla ilgili gerçekten ilerleyen dönemlerde çok zor bir dönem olacağını gösteriyor. Bizim tahminlerimiz bu arkadaşlar. Eylül, Ekim aylarında kredilerin yüzde kırklara geleceğini, doların da otuz dört seviyelerinde olacağını tahmin ediyoruz. Bunlar olduğu süre içerisinde ikinci el piyasasında belki o zamanlarda bir ufak hareketlilik olur. Çünkü, e, faizden para kazanan, e, faize yatırım yapan yatırımcı belki başka yöne yönlenecektir. E, bu da olmazsa Bu senenin son çeyreği de çok sert geçecek gibi görünüyor. Otomobil fiyatlarının bundan sonra yukarıya çıkacağını söylemek mantıksız olur. Talep hiç yok gibi görünüyor. Talebin olmadığı bir yerde de otomobil fiyatlarının yukarıya çıkması bence mantıksız. Herkes şundan bahsedecek. Abi sıfırlara zam gelecek. Gelsin. Gelsin kardeşim. Bakın sıfırlara zam gelmeden önce otomobiller iki yüz elli üç yüz bin T L aşağıdan satılmadı mı? Kampanyalar yapılmadı mı? E şimdi de kampanyalar yapılır. Yine iki yüz elli üç yüz bin T L aşağıya gelir. Otomobile gelen zam gelmemiş anlamına gelir. Ama ikinci el piyasasında iki bin yirmi iki bin yirmi üç model arasındaki araçların fiyatları düşük kaldı. iki bin on dört ve altındaki araçlar da çok değerlendi. Acı ama gerçek. Durdukça bu otomobiller üzerine e, kar getiriyor. Bu otomobiller daha yüksek fiyattan satılıyor. Bunu da dünyanın hiçbir yerinde yaşanacağını tahmin etmiyorum. Türkiye'ye özgü bir şeydir. Bunu istediğiniz yerde anlatın, size gülüp geçerler. Eskiyen kilometresi yüksek olan, değişeni boyası çok olan otomobiller daha düşük fiyattan satılması gerekir. Şu anda bizim ülkemizde taksi çıkmaları dahi iki yüz elli üç yüz bin T L'lerden satılıyor. Hatta beş yüz bin T L isteyen arkadaşlar da var. Şimdi ilanlarda şöyle bir şey var. Aracın sıfırı atıyorum bir milyon iki yüz bin T L. Adam iki bin on dokuz modeline bir milyon iki yüz bin T L yazmış. Ya bu nasıl bir mantık? Bu nasıl bir ticaret? Yani bunu ben anlam veremiyorum. Bu şekilde giderse zaten otomobil satılmayı bırakın, piyasa allak bullak olacaktır. Otomobil satılabilmesi için mantıklı bir fiyat yazılması gerekir. Mantıklı fiyatla da otomobil satılmaması imkansızdır. İlla ki bir malın alıcısı vardır ama siz iki bin on iki model bir araca iki bin on sekiz model bir aracın fiyatını yazarsanız işte bu fiyat şişmiş olur. Siz ne galericiye satabilirsiniz ne de galerici size otomobil satabilir. İşte böyle şişmiş bir piyasada oturup tavla oynarsınız. Başka da bir şey olmaz. Arkadaşlar olması gereken zaten piyasanın durgun olmasıydı. Ama bu durgunluğun sebebi otomobil fiyatlarının çok yüksek olması mı yoksa kredilerin olmaması mı? Her ikisi de bence şu anda çok etkili. Hem ikinci el piyasasında yedi yüz bin T L'lik otomobiller çok yüksek hem de kredilere ulaşmak çok zor. Hükümet sıkı para politikasını devam ettireceğe benziyor. Eylül, Ekim gibi bu sıkı para politikası biraz gevşerse otomobilde bir hareketlilik olur ama bu sefer de filo firmaları piyasaya hakim olur ve piyasaya yön veren olacaktır diye tahmin ediyorum. Bakalım bunu da Eylül, Ekim gibi görmüş olacağız ama benim nacizane fikrim krediler düşmediği süre içerisinde otomobil almak çok mantıklı değil. Fiyatlar daha da yukarıya gitmeyecektir.
Benim tahminim yedi yüz bin T L'nin altındaki otomobillerin fiyatlarının düşmesi gerekir. Nasıl otomobiller o rakamlara satılmazsa sinsine yoluyla aşağıya doğru düşük rakamlı fiyatlar yazılacaktır ve şu an buradaki rakamlar çok yüksek, araçların fiyatlarının düşmesi gerekir diye tahmin ediyorum. Sizin bu konudaki yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ben Eylül ve Ekim'e kadar otomobil almayı erteleyelim ama ihtiyacı olan, bakın bu yatırım tavsiyesi değildir. İhtiyacı olan her zaman otomobil almak zorundadır. Alsın arkadaşlar. Ona hiçbir diyeceğimiz yok. Ama ihtiyacınız yoksa ben paramı otomobilde değerlendireyim derseniz bence Eylül Ekim'i beklemek gerekir. Yine galericilerin takas yoluyla gelen otomobillerin kendi daha yüksek modelli araçlardan düşük modelli araçların fiyatlarının aynı olmasından yakınıyor. Sizce e, bu doğru mu? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olursanız sevinirim. Sizin de bu konudaki yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınız benim için çok önemlidir. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.